Bırak keseceğim. Sen de bırak. Sana daha çok yakışmış. Ben keseceğim.
Siirt'te goji beri meyvesiyle Trabzon hurması üretilecek. Siirt'te 360 üreticiye 2 milyon 78 bin TL tutarında fidan ve tohum dağıtıldı.
Üreticiden alış fiyatı kilosu 10 liraydı. Bir dekardan aşağı yukarı elde edebilecekleri 1,5 ton civarında bir meyvedir. Yani bu da işte 10 liradan hesaplarsanız 15 bin lira civarında bir ciroya tekabül eder. Dekar maliyeti aşağı yukarı 6 bin lira civarında olur. Kendi işçiliklerini yaparlarsa dekardan 10 bin lira, 5 dönüm 50 bin lira eskiden bir yıla yetiyor. Artar Allah'ın izniyle. Kalite önemli.
Bulur inşallah.
İnşallah.
Eruh ilçesi Kekliktepe. Eruh ilçesi Kekliktepe köyünde 250 dekar üzerinde bahçe tesis edecek Muammer Bey.
Hayırlı olsun.
Köyünde yapılacak. Yaklaşık 60 dekar arazi üzerine denenecek inşallah.
Geçenlere çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Amin. Allah sizleri var etsin.
Allah var olsun.
Allah milletimizi, çiftçilerimizi var etsin.
Allah sizi eksik etmesin.
Allah sizi var etsin.
Allah hayırlı kazançlar versin.
Allah bereketini versin. Allah mahcup etmesin.
Siirt Tarım ve Orman İl Müdürlüğü şöyle dedi.
İlimizde yaklaşık 25 bin aile, direkt ve dolaylı olarak da 150 bin civarında nüfusumuz geçimini tarım ve hayvancılıktan sağlamaktadır. Marka ve büyük ekonomik değeri ve getirisi olan Siirt fıstığı, Siirt balımız, Siirt narımız ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yanında tarımsal ürün desenimizi çeşitlendirme yanında tüm dünyanın yaşadığı ekonomik kriz ve kuraklık sebebiyle daha da önemli hale gelen ve ülkemizin ihtiyacı olan stratejik ürünlerden yem bitkileri, buğday ve mercimek alanlarımızı da arttırmaya yönelik projelerimiz Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından desteklenmiştir. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından alternatif ürün meyveciliği geliştirme projesi ile bugün ilimizde badem, böğürtlen, gojiberi ve Trabzon hurması dediğimiz cennet hurması fidanlarımızı yem bitkileri geliştirme, baklagil ve buğdaygil ekim alanlarını yaygınlaştırma projeleri ile de sertifikalı fi, mercimek ve buğday tohumu dağıtıyoruz. Alternatif ürün meyveciliği geliştirme projesi ile 310 dekar alan için 7340 adet badem fidanı, 65 dekar alan için 1486 adet cennet hurması fidanı, 31 dekar alan için 2500 adet gojiberi fidanı, 10 dekar alan için de 800 adet böğürtlen fidanı dağıtılacaktır. Toplam proje tutarı 268 bin Türk lirasıdır. Proje %75 devlet katkısı, %25 çiftçi katkısı şeklindedir. Proje ile ilimizde ilk defa kapama bahçe şeklinde Trabzon hurması, gojiberi, böğürtlen bahçeleri kurulacaktır. Kurulacak kapama bahçelerimizle üreticilerimize pazar değeri olan birim alandan yüksek kazanç sağlayacakları alternatif ürünler sunmak istiyoruz. Üreticilerimizin ilgisi ve desteği ilerideki dönemdeki projelerimiz için bizi umutlandırmıştır. Sayın Valim, değerli katılımcılar, yem bitkileri geliştirme projesi ile bugün 33.300 kilogram yem bitkisi olarak fiğ tohumu dağıtılarak 3200 dönüm alandan kaba yem alınması sağlanacaktır. Bu projenin de toplam tutarı 330 bin Türk lirasıdır. %75'i hibe, %25'i çiftçi katkısı şeklindedir. Baklagil ve buğdaygil ekim alanlarının yaygınlaştırma projesiyle vali yardımcımız ve kaymakamlarımızın başkanlığında kurulan komisyonlarla Kurtalan ilçemizde 286, Merkez ilçede 16, Baykan ilçemizde 12, Eruh ilçemizde 4 çiftçi olmak üzere toplam 318 çiftçimize 1 milyon 350 bin Türk lirası değerinde 111,5 ton mercimek tohumu dağıtılarak bakanlığımızın katkıları ile 9 bin dönüm civarında ek mercimek alanı kazandırılmıştır ilimize. 2019 yılında 67 bin dekar olan mercimek ekim alanımız 2021 yılı itibariyle 130 bin dekarı geçmiş bulunmaktadır. 130 bin lira değerinde 22 ton sertifikalı buğday tohumu yapılacak olup boş bırakılmış olan, özellikle bu sezonda boş bırakılmış olan yaklaşık 1000 dönüm arazimizin de ekimi sağlanacaktır. Bu iki projenin de yine %75'i devlet katkısı, %25'i çiftçi katkısı şeklindedir. Bugün dağıtacağımız fidan ve tohumlarımızın toplam proje tutarı 2 milyon 78 bin Türk lirasıdır. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca ilimiz için desteklenen projelerimiz kısaca şöyledir. Kırmızı mercimeği geliştirme ve yaygınlaştırma projesi 1 milyon 350 bin Türk lirası. Siirt fıstığı yetiştiriciliğini tarımsal üretimin artırılması projesi 1 milyon 200 bin Türk lirası. Alternatif ürün meyveciliği geliştirme projesi 268 bin Türk lirası. Buğdaygil ekim alanlarının yaygınlaştırılması projesi 130 bin Türk lirası. Seraların modernizasyonu Kurtalan ve Baykan Ulaşlı köylerimizde uygulanmıştır. 215 bin Türk lirası. Yem bitkileri geliştirme projesi 2021 yılında bugün verdiklerimizle beraber 58.400 kilogram fi, 6.500 kilogram yonca dağıtımı gerçekleştirilecektir. Toplam proje tutarımız 613 bin Türk lirasıdır.
Mera Islah Projesi. Mera Islah Projesi ile Kurtalan ve Pervari ilçelerimizde ve şu an başladığımız özellikle Pervari Aydın köyünde yaptığımız projemizle beraber o köylerimize gölgelik, gölet, süt sağım yeri ve çoban evleri yapılacaktır. Projemizin toplam tutarı 860 bin Türk lirasıdır. Tarımsal Yenilikler Projesi. Bu yıl ilk defa patates deneme alanları kuruyoruz çiftçi bazında. Bunların da proje tutarı 65 bin Türk lirasıdır.
Tarım Müdürümüz ayrıntılı bir şekilde izah etti. Bütün bugün de tohum ve üreticimize tohum ve fidan desteği vermek için, ürün çeşitlendirmesi için hem meyvacılıkta hem hububatta yapılan bu projeler için emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Başta Tarım Bakanlığımız, GAP İdaresi, Dicle Kalkınma Ajansı, emek veren bütün arkadaşlarımızı, odalarımızı, çiftçilerimizi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tabii çok hepimiz gerçekten önümüzdeki süreç bütün dünya için, Türkiye için gıdanın öne çıktığı, üretimin öne çıktığı, küresel ısınma, kuraklıkla mücadele ederken daha da önemli hale geldiği bir zamanda yaşıyoruz. Onun için üretmek, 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 bütün topraklarımızı, ekilebilir bütün alanlarımızı ekmemiz lazım. Suyu çok güzel kullanmamız lazım, yönetmemiz lazım. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bütün emeğe geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bütün imkanlarımızla çiftçimizin, üreticimizin yanında olacağız. Direkt üretime katkısı olacak projeleri her zaman destekleyeceğiz.
2021 yılında yapılan toplam tarımsal projeler tutarı 4 milyon 917 bin TL olduğu belirtildi.
Kaba yem ihtiyacını karşılayacak için fi tohumu bakanlığımız tarafından kendisine tedarik edilmiştir.